Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günkü şans topu tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hatırlayacağınız üzere bir anket düzenlemiştik. on numara dışında başka hangi oyunun analizini yapmamı istiyorsunuz diye sizlere sormuştum. Çoğunluk şans topu istemiş. O yüzden bundan sonra şans topunu devamlı bir şekilde analizini yapmaya çalışacağız. Bizleri takip etmeye devam ediniz. Son olarak on yedi Ocak'ta çıkan sayılara baktığımızda dört, yedi, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi ve artı yedi çıktı. beş artı bir bilen olmadı ve toplamda iki milyon dokuz yüz altmış dört bin sekiz yüz on beş T L devretti. beş bilen dört kişi, kişi başına beş bin iki yüz yetmiş yedi T L ikramiye kazandılar. dört artı bir bilen elli altı kişi üç yüz yetmiş altı T L. dört bilen beş yüz doksan sekiz kişi kırk dört T L. üç artı bir bilen bin sekiz yüz altmış sekiz kişi on altı T L doksan beş kuruş. iki artı bir bilen on beş bin beş yüz seksen sekiz kişi yedi T L kırk kuruş. üç bilen on yedi bin sekiz yüz kırk dokuz kişi yedi T L. bir artı bir bilen kırk altı bin üç yüz altı kişi üç T L doksan beş kuruş ve sıfır artı bir bilen kırk bir bin yedi yüz otuz bir kişi de dört T L kırk kuruş ikramiye kazandılar. Değerli arkadaşlar, şans topunun analizini ve tahminlerimizi yaparken yine on numarada olduğu gibi çıkan sonuçlara göre tahminlerimizi oluşturacağız. Şu anda burada gösterdiğim üzere beş Ağustos'tan bu yana çıkan sonuçları görüyorsunuz. beş Ağustos'tan bu yana toplamda otuz sekiz tane çekiliş gerçekleşmiş. Bu otuz sekiz çekilişte bir sayısı dört kez gelmiş, iki sayısı yine dört kez gelmiş, üç sayısı beş kez, dört sayısı sekiz kez gelmiş. En çok gelen sayılardan biri dört sayısı sekiz kez. Çünkü hiçbir sayı dokuz kez gelmemiş, en fazla sekiz kez çıkmış sayılar.
beş sayısı altı kez, altı sayısı beş kez çıkmış. yedi sayısı da yine sekiz kez çıkmış. dört gibi en çok çıkan sayılardan. sekiz sayısı iki kez, dokuz sayısı beş kez, on sayısı altı kez çıkmış. on bir, on iki ve on üç sayısı da yine altı kez çıkmış. on dört sayısı beş kez, on beş sayısı dört kez çıkmış. on altı sayısı altı kez, on yedi sayısı da beş kez çıkmış. on sekiz sayısı yedi kez çıkmış. on dokuz sayısı ve yirmi sayısı dört kez çıkmış. yirmi bir sayısı beş kez, yirmi iki sayısı yine sekiz kez çıkmış ve en çok çıkan sayılardan olmuş. yirmi üç sayısı beş kez çıkmış. yirmi dört sayısı iki kez çıkmış. yirmi beş sayısı dört kez çıkmış. yirmi altı sayısı altı kez çıkmış. yirmi yedi yine dört kez çıkmış. yirmi sekiz sayısı yedi kez, yirmi dokuz sayısı altı kez çıkmış. otuz ve otuz bir sayıları dört kez çıkmış. otuz iki, otuz üç ve otuz dört sayıları da sekiz kez çıkmış ve en çok çıkan sayılardan olmuş değerli arkadaşlar. Şans topunda bildiğiniz üzere otuz dört tane top çekiliyor. Ve bu otuz dört topun dışında bir de artı kısmı var. Oraya baktığımızda da artı bir tam yedi kez gelmiş bir sayısı. iki sayısı iki kez gelmiş. üç hiç çıkmamış. Yani alt kısımdaki artı üç hiç gelmemiş şans topunun beş artı birinin. dört sayısı bir kez gelmiş. beş sayısı dört kez gelmiş. altı sayısı yedi kez. yedi sayısı iki kez. sekiz sayısı bir kez. dokuz ve on ikişer kez çıkmış. on bir sayısı bir kez. on iki sayısı üç kez gelmiş. on üç sayısı iki kez gelmiş. Ve on dört sayısı da dört kez gelmiş değerli arkadaşlar. Analizlerimizi yaparken yine gelmeyen sayılara da baktığımızda mesela şu dikkatimi çekti. Bir ay gelmeyen sayılar diğer ay gelmiş genelde. Mesela işte Ekim ayında iki, beş, sekiz, dokuz, on bir sayısı. Bakın mesela bunlar gelmemiş. on dört Kasım ayında da gelmemiş. yirmi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz. Mesela yirmi sekiz yine Kasım ayında gelmiş. Ekim'de gelmemiş.
Genelde gelmiş diğer ay, mesela Kasım'a baktığımızda on sayısı gelmemiş ama Aralık ayında gelmiş. on iki, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi üç sayısı bir hem Kasım'da hem Aralık'ta gelmemiş. yirmi dört de yine aynı şekilde. Zaten yirmi dört pek çıkan bir sayı değil. Ocak ayına baktığımızda şu anda bir, iki, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz bir ve otuz üç sayıları hala çıkmamışlar. Artı kısmına baktığımızda iki, üç, dört, altı, on, on bir, on iki, on üç ve on dört sayıları çıkmamış. Ocak ayında dikkatimi çeken bir diğer husus da on ve üstünde hiç artı kısım hala gelmemiş değerli arkadaşlar. Ayrıca Ocak'ta birden fazla çıkan sayılar da on sayısı üç kez çıkmış, on iki sayısı iki kez çıkmış ve yine yirmi altı sayısı da iki kez çıkmış. Ocak ayına baktığımızda çıkan sayılara artı kısımda hep farklı sayıların geldiğini görüyoruz. Onun dışında dediğim gibi otuz dört sayıdan genelde hep farklı farklı sayılar gelmiş. on, on iki ve yirmi altı birden fazla gelen sayılar olmuş az önce dediğim gibi. Onun dışında hep farklı sayılar gelmiş. Tabi böyle farklı sayıların gelmesi bizim için daha iyi oluyor. Sayılar tekrar edince tahminimiz daha da zorlaşıyor tahmin yapmakta. Benim sizlere tavsiyeme geldiğimizde değerli arkadaşlar, üst kısımdan şu anda on beş tane sayı var çıkmayan. Bu on beş tane sayıdan kolonlarınızı oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Ben sizlere bu on beş tane sayıdan bakalım kaç tane sayı gelecek. Çarşamba günkü çekilişte hep birlikte göreceğiz. Onun dışında bu artı kısma baktığımızda da sizlere tavsiyem mesela üç sayısını kuponlarınıza çok vermeyiniz. Çünkü toplamda otuz sekiz tane çekiliş gerçekleşmiş ve artı üç hiç gelmemiş. Hangisine oynamalıyız diye sorarsanız Burada göze çarpan sayı altı sayısı duruyor. Çünkü yedi kez gelmiş. Az önce göstermiştim sizlere. Tam yedi kez çıkmış altı sayısı. altı gelebilir diye düşünüyorum ben. altının haricinde de az önce demiştim on ve yukarısında çıkmamış Ocak ayında artı kısımdan. yirmi Ocak'taki çarşamba günkü çekilişte on ve üstünden de sayı çıkabilir diye düşünüyorum ben. Tekrar bir toparlamak gerekirse bu on beş tane sayıdan kuponlarınıza oluşturun diye tavsiyede bulunuyorum sizlere. Artı kısımdan da şu anda burada dokuz tane sayı var çıkmayan. Bu dokuz tane sayıdan ben sizler için beş tane sayıya düşürdüm tahminlerimi. altı gelebilir, on, on iki, on üç ve on dörtten biri gelebilir diye düşünüyorum. on bir sayısını beklememe sebebim de az önce yine göstermiştim sizlere. otuz sekiz çekilişte on bir sayısı bir kez çıkmış. Ama bakın mesela altı sayısı yedi kez gelmiş. on sayısı iki kez, on iki üç kez, on üç iki kez, on dört de dört kez gelmiş. Yani altı ve on dört sayıları sanki daha ağır basıyor. on iki de yine gelebilir. üç kez gelmiş o da. Ben bu şekilde düşünüyorum. Her zaman dediğim gibi sizler tabii ki de içinizden geçen sayılara oynayınız. Bu on beş tane sayı ve toplamda burada da dokuz tane artı kısım var gelmeyen. Yani ben sizlere altı sayısını on, on iki, on üç ve on dördü önerdim ama siz mesela içinizden iki geçiyorsa ikiyi de muhakkak oynayınız. Ya da mesela üç sayısı geçiyorsa, dört sayısı geçiyorsa içinizden oynamamazlık etmeyiniz. Ama ben dediğim gibi hem tahmin sayısını azaltmak için mesela bakın iki sayısı iki kez gelmiş toplamda. üç sayısı az önce demiştim daha hiç çıkmamış. Çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir ama gelme ihtimali zayıf duruyor. Ve yine dört sayısı da bir kez çıkmış. O yüzden ben sizlere önermedim değerli arkadaşlar.
Büyük çerçeveye baktığımızda gelmesi muhtemel sayılar bunlar gözüküyor. Ama tahminlerimizi biraz düşürürsek bu beş tane sayıdan biri gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle altı ve on dört gelebilir gibi duruyor, daha yüksek. Benim şans topumda çarşamba günü analizlerim, tahminlerim bu şekilde olacak. Sizler için örnek kuponlar oluşturdum. Bir de onlara göz attığımızda birinci kuponum beş, altı, on sekiz, yirmi iki, otuz üç ve altı altı şeklinde yaptım. Yine hatırlatmakta fayda var. Kupon oluşturmak artık tamamen şansa kalıyor. Sizler benim kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. İkinci kuponum bir, iki, on bir, yirmi bir, yirmi sekiz ve artı on dört şeklinde. Üçüncü kuponum sekiz, dokuz, on beş, yirmi iki, yirmi beş ve artı on şeklinde. Dördüncü kuponum beş, yirmi bir, yirmi iki, otuz bir, otuz üç ve artı on iki. Beşinci ve son kuponumda artı on bir, on sekiz, yirmi beş, otuz üç ve artı on üç şeklinde. Ben hepinize bol şans diliyorum. Bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz on numara tahminler birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Yazmış olduğunuz mesajlara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.